Herkes açgözlüyken siz korkun. Herkes korkarken siz açgözlü olun. Kriz dönemleri size sunduğu fırsatlarla yatırımcılar için en kazançlı dönemlerdir. Risk ne yaptığını bilmemekle alakalıdır. Yatırım çok uzun soluklu bir yolculuktur. Doğru bilgiyle duygudan bağımsız karar veren, adım atan bir yatırımcı her zaman kazanır.
Lerzan Hanım merhaba.
Merhaba.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Emekli bankacıyım ben. Emlak piyasasına nasıl giriş yaptım peki? Ya da neden buradayım sorusuna da şu cevabı verebilirim. Benim en iyi yaptığım iş yatırımcılarıma uygun öneriler sunmak, uygun çözümler sunmak. Ben aynı zamanda çevre mühendisiyim. Benim işim hep böyle problem çözmek. Hayatım boyunca yaptığım iş bu oldu. Bankada da yatırımcılarıma hep bir mühendis bakış açısıyla yaklaştım. Ve şimdi artık emlak sektöründeyim.
Kriz döneminde yatırım yapmak doğru mu yoksa beklemek daha mı mantıklı?
Ekonomik kriz dönemlerinde yatırım yapma fikri gerçekten çok ürkütücü değil mi? Piyasa son derece belirsiz, alım gücü değişken, hani ne kadar nakde ihtiyacınız olduğunu bilmediğiniz bir ortamdasınız tamamen. Bu durumda gayrimenkul yatırımcılarının ekonomik kriz dönemlerinde likitte kalma tercihi son derece mantıklı geliyor aslında. Kriz dönemleri size sunduğu fırsatlarla yatırımcılar için en kazançlı dönemlerdir. Warren Buffett'ın bu konuda çok sevdiğim bir sözü var. Herkes açgözlüyken siz korkun. Herkes korkarken siz açgözlü olun. Bununla ilgili Türkiye tarihine de baktığımızda siyasi bir olayla tetiklenen 2001 krizinde bir gecede borsa yerle bir oldu, faizler arttı, döviz arttı, ne olduğunu anlamadan. O dönemde çok büyük bir belirsizlik vardı ve aylarca bu devam etti. O dönemde gayrimenkul yatırımı yapanlar eğer doğru bir fizibilite yaptıysalar 2005 ve sonrasında çok ciddi değer artışları gözlemlediler. Mortgage krizi olarak bildiğimiz 2008'deki global krizde de uzun bir süre gayrimenkul fiyatları yatay seyretti. Ancak 2010 yılından sonra çok iyi bir ivmeyle artış sergiledi.
Kriz dönemlerinde fiyatlar gerçekten düşüyor mu yoksa bir algıdan mı ibaret?
Aslında nominal olarak düşmeyebilir. Ama enflasyon yüksekse ve fiyat artışı bunu karşılamıyorsa reel anlamda bir düşüş söz konusu olabilir. Bu durumda gayrimenkul yatırımcısı için daha da erişilebilir bir hale gelir. Bir söz vardır, yatırım fiyatla değer arasındaki farktır ya, bu fark ekonomik kriz dönemlerinde daha da belirgin hale gelir. Fiyatı düşük ancak değerlenme potansiyeli yüksek olan gayrimenkuller alıcıların hedefinde olmalıdır. Bu konuda 3 temel nokta var. Birincisi lokasyon tabii ki. Ulaşım projelerinin yakınında olan, gelişmekte olan ya da gelişme potansiyeli bulunan bölgelerden yatırım yapılması Yatırımcıların avantajına olacaktır. İkincisi nakit gücü. Kriz dönemlerinde bankaların risk iştahının düşük olması ya da yatırımcının kredi değerliliğinin düşük olmasına bağlı olarak krediye erişimin zor olması nedeniyle nakitte alım yapan ciddi bir pazarlık avantajı elde eder. Burada üçüncü önemli konu da gayrimenkulün kira getirisi. Gayrimenkulün kira getirisinin olması yatırımcıya pasif bir ek gelir sağlamış olur. Burada yine Warren Buffett'ın bir sözünü paylaşmak istiyorum. Risk ne yaptığını bilmemekle alakalıdır. Kriz dönemi bile olsa doğru zamanda, doğru lokasyonda, doğru gayrimenkulü almak yatırımcıya her zaman kazandırır. Yatırım kararı almadan önce mutlaka fizibilite yapılmalıdır.
Kredi alarak yatırım yapmak kriz dönemlerinde mantıklı mı?
Buna kesin olarak mantıklıdır veya risklidir diyemeyiz. Burada aldığımız fayda ve katlandığımız maliyeti çok iyi irdelemek gerekiyor. Uzun vadede yatırımın karlılığını da düşürebilir yüksek faiz oranları.
Gayrimenkul diğer yatırım araçlarına göre krizlerde ne kadar güvenli?
Bütün yatırım araçlarını tekrar bir değerlendirelim isterseniz. Borsa çok yüksek kazançlar getiren bir yatırım aracı. Ancak siyasi gelişmelere karşı aşırı duyarlı, habere hemen tepki veren bir yatırım aracı. Hisse senetleri bir anda yerle bir olabiliyor. Değeri yarı yarıya düşebiliyor. Kripto piyasasına bakacak olursak son derece volatil ve dalgalı bir yapıya sahip. Bir anda sıfırlanabiliyor, ne olduğunu anlamıyorsunuz bile. Bir haber geliyor ve her şey yerle bir. Döviz ve altını güvenli bir liman olarak değerlendirebiliriz aslında. Borsa ve kripto piyasalarına göre biraz daha dengeli hareket eder, doğru hareket eder. Yükselme potansiyeli çok yüksektir. Ancak gayrimenkulün kira getirisi gibi pasif bir geliri yoktur. Yani sadece değer artışından kazanırsınız altın ve dövizde. Gayrimenkule bakacak olursak gayrimenkul öncelikle fiziksel bir varlık. Yani değeri ne olursa olsun yok olmuyor. Karşınızda net bir şekilde varlığını koruyor. Doğal bir afet olmadıktan sonra sıfırlanmıyor. Türkiye'de 2001 krizinde borsada büyük kayıplar yaşandı. Ancak o dönemde alınan gayrimenkuller katlanarak arttı. Gelişmeye açık bir lokasyonda alınan bir gayrimenkul yatırımcının bu anlamda sigortasıdır. Bu yönüyle kontrol edilebilir bir yatırım olması gayrimenkulün en cazip tarafıdır. Son olarak yatırım çok uzun soluklu bir yolculuktur. Doğru bilgiyle, duygudan bağımsız karar veren, adım atan bir yatırımcı her zaman kazanır. Umarım bu sohbet yatırımcıların yol haritasını belirlemede yardımcı olmuştur.
Çok teşekkür ederiz Lerzan Hanım.
Ben teşekkür ederim. Eğer kriz dönemlerinde doğru gayrimenkul yatırımı yapmak isterseniz doğru fizibiliteyle, doğru lokasyonda Ekinox Armada ofisinde sizi bekliyor olacağım. Ben Lerzan Çeviker. Teşekkürler.